Baktığınız zaman sahada olana biraz top çarpıyor. Yani o ülkede olmanız gerekiyor, o ülkeyi tanımanız, anlamanız. Gerçek girişimcilik ve yapmamız gereken hepimizin globale ihracat yapmak. Bizim mesela kurduğumuz şu anki yapı birçok başarılı Türk şirketinin yaptığı gibi Teknokent Ar-Ge merkezi olup Türkiye'de Ar-Ge ekibini Türkiye'de tutup globalde satış ekipleri, partner kanalı, headquarter'ı globale taşıyıp oradan global yatırımlar almak. Biz Amerika'dan, İngiltere'den, İsviçre'den, Singapur'dan, Dubai'den yatırımlar aldık venture capital fonlardan. Aslında ideal yapı bu. Buraya giderken her şirketin kendi yolu olabilir. Yani şirketten şirkete değişmekle birlikte değişmeyen şey globalde iş yapma kültürü, bunlara adapte olabilmek. Sadece şirketi globale taşımak değil, sadece global personel almak da değil, kafa yapınızı, mindset'i globale çevirmek. Oradaki mind shift önemli.
Şahin Bey merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz tekrar. Sizi Venture Vibe'de ağırlamak çok güzel. Hem size hem Faradai'nin yolculuğunu dinlemek istiyoruz. İsterseniz önce Şahin Çağlayan kimdir, Faradai ne yapar, onları dinleyerek başlayalım.
Faradai'nin kurucu ortaklarından biriyim, C E O'suyum. Hali hazırda Londra'da yaşıyorum yaklaşık üç buçuk dört senedir. Üniversiteyi ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde okudum. Hem elektronik tarafını hem de fizik yan dalını yapmıştım. Akademik ilerlemeyi düşünürken bir senede M I T'de research yaptım sonrasında. Almanya'da master yaptım Berlin Teknik Üniversitesi'nde. Sonra akademik ilerleme fikrinden vazgeçip girişimci olmaya karar verdim ve çok kısa bir kurumsal tecrübe sonrası bir altı ay kadar girişimimizi kurduk. Birkaç faz var sonrasında detaylı anlatırım Faradai fikrini detaylandırırken ama hani girişimcilik macerasına aslında biraz hızlı atılmış olduk. Üniversite ve yüksek lisans sonrasında direkt olarak hani çok kaybedecek bir şeyimiz yok diyerekten girişimciliğe atladık. Ben birkaç faza ayırıyorum bizim maceramızı. iki bin on üç, iki bin on yedi ve iki bin on yedi ve sonrası şeklinde. Faradai tarafında ne yapıyoruz? Ee, biz büyük kurumların, özellikle kurumsal şirketlerin topyekün uçtan uca bütün sürdürülebilirlik dönüşümünü dijitalleştiriyoruz. Sunduğumuz farklı yazılım çözümleri var. Analitik, yapay zeka, e, IoT, iş zekası çözümleri. Bu çözümlerle beraber müşterilerin karbon raporlama, E S G raporlama, performans yönetimi, enerji yönetimi, e, enerji tarafında satın alma, fatura yönetimi gibi tüm süreçlerini dijitale taşıyıp analiz, raporlama, data toplama <clears throat> ve günün sonunda da karbon ayak izi düşüşlerini e, yine platformla sağlıyoruz. Yani bir şirket gelip bütün sürdürülebilirlik e, programını, stratejisini bizim platformumuz üzerinden yönetebiliyor. Net Zero Intelligence platformu üzerinden. Farklı müşteriler farklı ürün gruplarımızı, modüllerimizi kullanabiliyor. Sadece karbon yönetim yazılımımızı kullanan da var. Hepsini beraber kullanan da var. Zamana bağlı olarak update edenler de var. Net Zero Intelligence diyoruz. Yani bir şirketin Net Zero'ya giderken ki aslında yol arkadaşı, dijital taraftaki teknoloji partneri olarak konumlanıyoruz diyebilirim.
Harika. Bu süreç bu arada globalde nasıl bilmiyorum ama Türkiye'de de sanırım yasal zemini değişmeye, biraz daha şirketleri zorlamaya, anlaşmalara başlandı diye biliyorum. Bu
Evet. Global tarafta özellikle İngiltere ve Avrupa buradaki regülasyonları e, şekillendiren ve sonrasında tüm dünyaya yayan ülkeler Batı Avrupa ve İngiltere. Biz o yüzden e, buralarda konumlandık. Buradan müşteri bulmaya, burada partnerlikler yapmaya çalışıyoruz uzun süredir. Tabii ki buradaki etki Türkiye veya diğer tedarik zincirindeki diğer ülkelere baktığımızda Asya olabilir, Orta Doğu olabilir. Bütün bu ülkelerdeki şirketleri özellikle üretim, e, sanayi, manufacturing bu dikeydeki şirketleri etkiliyor. Çünkü büyük şirketler, e, headquarter'daki kurumlar satın alımlarında, yaptıkları anlaşmalarda, tedarik zincirleriyle olan süreçlerde belli kriterleri artık e, öne çıkarmaya, hatta zorunlu tutmaya başlıyorlar regülasyona uyum için. Çok büyük şirketlerde bu daha böyle somut yaptırımları olan regülatif şeyler. E, fakat daha orta ölçekli küçük şirketlerde bu daha biraz hani kendi inisiyatiflerinde olan daha gönüllü yaptıkları süreçler. Bu e, net zero hedeflerinin atanması, bunların takibi, karbon raporlaması, buradaki şeffaflık. Türkiye'de ve globalde son bir iki senedir bir gerileme var aslında bu sürdürülebilirlik dönüşümünde. Bunun sebeplerinden bir tanesi e, Amerika başta olmak üzere oradaki politik süreçlerin bütün dünyadaki Amerika başta olmak üzere politik süreçlerin tüm dünyadaki regülasyon koyucuları etkilemesi ve özel sektörün e, devletler üzerinde yaptığı baskı. Dolayısıyla özel sektörün bu raporlama sorumlulukları, e, sürdürülebilirlik dönüşümü tarafında üzerlerine gelen bu sorumlulukları itelemeleri ileriye doğru aslında kaydırmaları. Bu e, dinamikler birkaç sene kaydırdı ama bu değişen hani ortadan kalkacak bir trend, bir dinamik değil bu sürdürülebilirlik dönüşümü. Çok büyük bir dönüşüm.
Yani otuz trilyon dolarlık bir e, ekonominin yeşil ekonomiye dönüşümü çok büyük bir trend. Bu artık hani bir büyük bir <clears throat> savaş gemisi gibi yola çıktı. Hani çok büyük bir sıkıntı olmadığı sürece o rotada gidecek. Sadece ufak kaymalar olabilir. E, o yüzden biz umutluyuz. Hani sektör her zaman artacak, büyüyecek. E, fakat böyle arada küçük siyasi etkiler olabiliyor regülatif bir iş olduğu için. Bu da aslında bizim işimizin bir parçası, bir dinamiği diyebilirim.
Siz peki biraz önceki konuşmanızda Faradai'yi birkaç faza ayırdığınızı söylemiştiniz. Bu ilk faz nasıl ortaya çıktı? Siz e, üniversite yıllarında ilk hangi soruna yönelik çıkarmaya karar verdiniz?
Evet, baktığımız zaman aslında üç faza ayırdık diyebilirim. Daha doğrusu şimdi geriye dönüp baktığımızda bunu fark ediyoruz aslında. Hani yolun başında e, böyle fazlandırılmış bir planla yola çıkmak çok mümkün olmuyor. Öngöremiyorsunuz. Zaten bu farklı etkenlere, farklı kişilere, süreçlere maruz kaldığınızda aslında bir yerden bir yere geliyor. Yani bir anda e, herhangi bir e, kayda değer, gerçekten somut bir şeyi bir anda e, anlık olarak ortaya çıkarmak, anında o fikre ulaşmak e, çok mümkün olmuyor. Bir birikimli ilerleyen, geçmişe dönük, e, dönüşerek, evrilerek gelen bir kümülatif bir süreç oluyor bu. Hayat da böyle, hani girişimcilik de böyle. Yol üzerinde karşılaştığınız kişiler, şirketler, yaptığınız projeler, müşterileriniz, yatırımcılarınız hepsi sizi bir yere doğru eviriyor. Şimdi bizim ilk evrildiğimiz yer, e, ilk fazımız üniversitede oldu. Üçüncü ve dördüncü sınıfta e, bir sivil toplum kuruluşu, Young Crew Akademi isimli bir kuruluşta çalışırken şu anki ortaklarımızla beraber orada tanışmıştık aslında. Teknoloji tabanlı sosyal sorumluluk projeleri yapıyorduk. Köy okullarına gidip güneş enerji panelleri koymaktan tutun, işte öğrencilerde yenilenebilir enerji, enerji verimliliği farkındalığı yaratma yönelik oyunlar tasarlama, bilgisayar oyunları ve benzeri. Bunun gibi farklı farklı projeler geliştirmiştik ve bunlar yüksek etkiliydi. Tüm Türkiye genelinde uygulanmış projeler de vardı. Ee, aslında biz bilmeden sosyal girişimcilik tarafını öğrenmişiz ve bir sosyal girişimci olmuşuz. Sonradan baktığımızda bunu aslında anlamlandırabiliyoruz. O dönem işin içindeyken biz sadece bir hani e, bir S T K'da bir sosyal sorumluluk projesi yaptığımızı zannediyorduk. Baktığımız zaman fonunu da kendimiz yaratıp, gidip uygulamayı da kendimiz yapıp, sponsorluğunu bulup, sonrasında bunun pazarlamasını yapıp, etki analizini yapıp bayağı bir aslında uçtan uca tüm süreci sıfırdan bire getiriyormuşuz. Bu da tam anlamıyla girişimciliğin tanımı. Bu faz birdi. Bu fazda öğrendiklerimizi aslında sonrasındaki sürece aktardık. Hani anlamlı olması bundan bir üç dört sene sonrasına denk geliyor. Mezun olduktan sonra herkes farklı yerlere gitti. Kurumsalda çalıştık, yurt dışına gittik ve benzeri. Ama sonra burada edindiğimiz bu tecrübe, bu e, nosyon aslında hep içimizde kaldı ve bir girişimciliğe dönüştürmek üzere tekrar buluştuk bu üç co-founder olarak.
E, ve e, o zamanki ismiyle Reengen isimli bir şirket kurduk. <clears throat> Bu ikinci faz. Reengen'de biz güneş enerjisi sektöründe faaliyet gösterdik ve güneş enerji projeleri, mühendislik, danışmanlık, biraz daha proje bazlı işler. Yani teknoloji girişimi diyemem tam anlamıyla. Daha proje, danışmanlık, mühendislik, yani güzel para kazandığımız ama ölçeklenebilir olmayan e, güneş sektöründe bir e, e, aslında atılım yapmıştık. Sonrasında bizi üçüncü faza hazırlayan başka bir milestone oldu. Bu da benim bir sene Silikon Vadisi'ne gidip orada kalmam ve bir programı bitirmem. Singularity University isimli bir executive girişimcilik programı. Google ve NASA'nın sponsorluğunda onların organize ettiği bir programdı. dört aylık. Bu programda özellikle ürün şirketi olmanın, dijital teknolojileri, üssel olarak büyüyen teknolojileri iş modelinin merkezine koymanın önemi, globale giden <clears throat> işler yaratabilmek için e, gerekli girişimcilik yetkinlikleri, bakış açısı, o, o kültür, hani bunları öğrendik. Sonrasında dönüp baktığımızda biz hani buraya gerçekten önemli bir zamanımızı, hayatımızın en güzel yıllarını adayacaksak o zaman büyüyebilecek bir iş yapalım şeklinde bir karar alıp o işimizi bir yerde durdurup kesip sonra yeni bir e, bakış açısıyla, yeni bir ürünle, dijital bir teknoloji, bir yazılım platformuyla enerji sektörünü dijitalleştirecek e, bir yazılım geliştirerek Faradai'ın <clears throat> aslında temellerini attık iki bin on yedinin başında. Sonra da zaten çok kısa zamanda bir yatırım aldık ve bir kurumsal B iki B SaaS yazılımı olarak sonraki sürecimize başladık. Böyle bir üç fazımız var. Her biri birbirinden tabii etkilendi ama dönüp baktığımızda geriye dönük noktalar daha kolay birleşiyor. Şu an bunu daha rahat söyleyebiliyorum ama bu süreç tabii çok zorlu oldu. <clears throat> Önümüzdeki e, süreç de yine evrilerek gidecektir büyük ihtimalle. Önümüzdeki beş sene yine böyle f- çok farklı yerlere taşıyacak bizi. Tabii bizi burada en çok heyecanlandıran şu, bir global bir ürün şirketi olmak. Yani <clears throat> Türkiye'de belli şeyleri yapmak görece daha rahat olabilir, daha kolay. E, çünkü her şey elimizin altında. E, yatırım almak, müşteri bulmak, partner bulmak, e, idari taraflarını halletmek, hibe bulmak. Ama globalde bunu yaptığınız zaman o bir gerçekten e, zorlu bir işi başardığınızı size gösteriyor. Çünkü gerçek arena orası. Gerçekten bir global ürün şirketi olduğunuzda gerçekten hani ben iyi bir girişimciyim diyebiliyorsunuz. Biz orada mıyız? Bence hala gidecek çok yolumuz var. Çok işimiz var yapacak. Ee, ama temelleri iyi attığımızı düşünüyorum. Ee, güzel müşterilerimiz, güzel global yatırımcılarımız oldu. Şu an kırk iki ülkede müşterimiz var. Ama daha yolun başındayız. İnşallah hani bu temeller üzerine inşa edeceğiz.
Harika. Peki kendiniz dediniz şimdi kırk iki ülkede farklı ülkelerden ekiplerle çalışıyorsunuz. Londra merkezli bir firmasınız, teknoloji firmasısınız. Ee, bu süreçte sizi eminim zorlayan bir sürü şey olmuştur ama böyle bizim startuplara anlatabileceğiniz bir deneyiminizi paylaşabilir misiniz? Bu süreçte sizi globalleşirken zorlayan ama aynı zamanda öğreten bir deneyimi.
Tabii globale giderken en büyük bizim için <clears throat> zorluk, challenge, farklı ülkelerde o ülkenin dinamiklerine göre, kültürüne göre, regülasyonlarına göre konumlanabilmek ve iş yapabilmek oldu. Çünkü her ülkenin mindset'i, iş yapma kültürü farklı. Orta Doğu'da çok farklı, İngiltere'de farklı, Avrupa'da farklı, Asya'da çok daha farklı. Ee, biz en başta biraz dağınık ilerleyip her pazarı görüp sonrasında odaklanmak istedik. Ee, hangi pazarın bize uygun olduğunu sahada test edip. O yüzden çok farklı yerlere de gittik. Çok fazla hata da yaptık. Fail de ettik dolayısıyla. Ee, bence bizi en çok zorlayan bu adaptasyon süreciydi. Başarılı olduğumuz yerde sonrasında u- doğru pazarları seçip o pazarda dikey ilerlemek, derinleşmek ve o pazara yönelik e, orayı bilen insanlarla, partnerlerle çalışarak e, şirketimize global profiller ekleyerek e, aslında bir anlamda oralı olmak, orada zaman geçirmek, orada bulunmak e, doğru yaptığımız bir şey oldu. Yani bir zorluğu görüp o zorluğu sonrasında kendi avantajımıza çevirmemiz biraz süre aldı ama <clears throat> e, bunu başardığımızı düşünüyorum. E, şu anki partnerlerimize, ekibimize, bakış açımıza baktığımız zaman yani üç dört sene öncesine göre çok daha kolay yurt dışında müşteri edinebiliyoruz, partner bulabiliyoruz, proje yapabiliyoruz diyebilirim.
Hı hı. Shell, Vodafone, IKEA gibi e, global müşterileriniz var diye biliyorum. Bunların ilk büyük global müşterinizi kazandığınızda neler hissettiniz? Nasıl başladı?
Ee,
Sanırım bundan sonra biraz daha kolay partner bulmaya başlamışsınızdır da.
Tabii yani günün sonunda büyük referanslarınız olunca gerisi daha kolay gelebiliyor. Her sektörden biz o sektörün önde gelen, o sektörün liderlerinden bir şirketi bulmaya çalıştık. Verdiğimiz çözümlerle e, mutlu ederek güzel bir referans almaya çalıştık ki sonrasında o sektör dikeyinde farklı yerlere gidebilelim. Bunu bankacılıkta, perakende de, e, işte e, üretimde, lojistikte çok farklı sektörlerde güzel uyguladığımızı düşünüyorum. Önce ülke bazında sonra aynı şirketin farklı ülkelerdeki kollarında. E, buna Land and Expand modeli deniyor. Yani bir ülkede güzel bir deneyim yaratıp sonrasında o şirketin diğer ülkelerdeki kollarına zıplamak. IKEA örneği buna güzel e, gidebilir. Hem Türkiye'de hem İspanya'daki IKEA'lar bizim ürünümüzü kullanıyor sürdürülebilirlik yönetiminde. E, burada adım adım önce birini yapıp sonra diğerine zıplama şeklinde oldu.
Veya Türkiye'de müşterimiz olup sonrasında kendi şubelerine, kendi diğer tesislerine kuran, farklı ülkelere taşıyan mü- müşterilerimiz de oldu. Yani bu biraz müşterinin e, yapılanmasına göre değişiyor. Bazı müşterilerin headquarter'ı, regional headquarter'ı Türkiye'de oluyor. Bazıları önce Türkiye'de uygulayıp sonra örneğin İngiltere'deki, Almanya'daki, İspanya'daki eşlenik e, aslında regional headquarter'lara bizi öneriyor. Bazıları da global headquarter'a öneriyor. Her şirkette biraz farklı oldu süreç. Örneğin en son e, güzel bir başarı hikayesi Coca-Cola ile yaptığımız proje. Coca-Cola yaklaşık on üç ülkede e, otuz dört fabrikasında bizim ürünümüzü kullanıyor şu an. E, Türkiye'yi regional bir hub olarak baz alırsak işte Orta Doğu, e, Doğu Avrupa, Türkiye Cumhuriyetler ve benzeri, Kuzey Afrika, buralardaki tüm e, fabrikalara buradan yay, yayabildik bizim ürünümüzü. Şimdi de başka ülkelere yaymaya çalışıyoruz. MediaMarkt buna güzel örnek olabilir. E, yani bunun gibi e, farklı case'ler var. Ama dediğim gibi her müşteri nevi şahsına münhasır. Her süreç farklı ilerleyebiliyor. Tabii ki bir blueprint, bir best practice yöntem var. Bir şirkete sattıktan sonra diğer şirketlere nasıl zıplayabileceğinize dair. Biz bunu bir aslında metot haline getirdik. Maksimum şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Uygulayabildiğimiz kadarıyla. Buradaki işte bir başarı hikayesi yarat, onu dokümanlaştır, onu güzel bir şekilde parlat, sonra diğer müşterilere götür, P O C yap, ee, yeni bir sektöre gir, o sektördeki referansını e, o sektörden başka bir şirkete taşı gibi böyle bir cycle. Sürekli de bu cycle'ı iyileştiriyoruz. Oradaki adımları e, fine tune ediyoruz. Hani bu da ölçeklenebilirliği getiriyor aslında bir e, startup'a.
Hı hı. Peki önümüzdeki yıllarda yapay zeka ile sürdürülebilirlik kesişiminde ne gibi fırsatlar görüyorsunuz? Nasıl değişecek Faradai?
Yani hem Faradai özelinde hem de sektöre baktığımda aslında <clears throat> e, çok güzel fırsatlar var. Dediğim gibi e, çok büyük bir e, dönüşüm bizi bekliyor. Dijital dönüşüm nasıl geçtiğimiz e, yirmi beş otuz yılı şekillendirdiyse, tüm iş yapış şekillerini, tüm şirketleri dönüştürdüyse, e, şimdi sürdürülebilirlik dönüşümü de yatay olarak bunu yapacak. Yani e, yapay zeka dikey bir teknoloji. Bazı e, teknolojiler dikey olarak sektörleri disrupt eder, dönüştürür. Bazı trendler de yatay olarak. Aslında biz bu ikisinin kesişimindeyiz. Yapay zeka ve sürdürülebilirlik. O açıdan güzel bir konumlanma yaptığımızı düşünüyorum. Baktığımız zaman yapay zeka tarafında e, agentic A I, agentlar, yapay zeka ajanları, A I agentlar aslında giderek artan bir trend. Özellikle çoklu ajanlar, multi-agent diye tabir ettiğimiz E, kurumsal yazılım süreçlerini, oradaki e, akışları bir anlamda replace ediyorlar, dönüştürüyorlar. Ve herhangi bir task'ı kendi başına en iyi şekilde yapıp farklı A I agentlarla haberleşip e, data transferi, bilgi transferi yapıp çok daha kompleks ve büyük e, problemleri beraber çözebilen A I agentları var. Biz Faradai'da bunu yapıyoruz. Multi agent A I platformumuz var. Örneğin müşteri çok daha kapsamlı, e, daha kompleks bir problemi verdiğinde bize chatbot üzerinden biz bunu farklı e, dikey parçalara, problemlere ayırıp her birini farklı agent'a çözdürüp e, sonrasında e, bir orchestrator üzerinden topyekün bir sonuç getirebiliyoruz. Yani burada data toplamadan datanın yapılandırılmasına, raporlama tarafındaki operasyonel verimliliğin artışına kadar çok farklı case'ler var aslında baktığımız zaman. Bizim sektörde de en büyük sıkıntı bu dataların doğru şekilde toplanabilmesi, yapılandırılabilmesi. Çünkü büyük şirketler bu ürünleri kullanıyor e, ve onların yüzlerce, binlerce tesisi, e, onlarca farklı sistemi, farklı tipte faturaları, e, ödeme emirleri, Excel'ler, e, işte gö- e, JPEG'ler, farklı farklı çok yani onlarca farklı format var, data tipleri var. Bunların hepsini <clears throat> e, uniform bir şekilde toplayıp yapılandırıp ilgili analizlere, raporlamalara sokabilmek çok büyük bir challenge. Biz bunu çözüyoruz. Agentlar da burada bize yardımcı oluyor buradaki süreci hızlandırabilmek için. Ee, yani genel olarak düşünürsem tabii ki A I agentlar her sektörü dönüştürüyor. Ee, benim gördüğüm domain spesifik bir alanda uzman olup o alanı iyi bilip, o alandaki problemi iyi bilip, o alanda data biriktirip sektörel derinleşen şirketler, girişimler ilerleyen dönemde avantajlı olacak. Ee, yatay olarak bu A I agentları, A I platformlarını sağlamak, sunmak biraz e, zorlu. Çünkü çok büyük oyuncular orada zaten domine etmiş durumda sektörü. E, Buradaki girişim fırsatları bence dikey sektör spesifik. Örneğin sağlık, eğitim, enerji, tarım ve benzeri bu alanlarda bir use case'i seçip o alanlarda derinleşmek, büyümek e, ve artan data hacmi, artan otomasyon, e, artan bulut hizmetleri, bunları da bu leverage olarak kullanıp aslında A I agentları kurumsal yazılımları replace edecek birer tool olarak görmek. Bence buradaki fırsat bu.
Çok haklısınız. Bir son olarak size globalleşmek isteyen Türk girişimcilere söylemek istediğiniz, çıkarabilecekleri belki önemli bir ders olabilir. Birkaç cümleniz var mıdır? Çünkü biz Venture Vibe olarak birazcık da girişimcilik hikayelerini görünür kılmayı, başarılı örnekleri ve deneyimi paylaşmaya odaklanıyoruz. Varsa sizden de duymak isteriz.
Evet.
Tabii, yani dediğim gibi gerçek girişimcilik ve yapmamız gereken e, hepimizin globale ihracat yapmak. Ee, özellikle Türkiye'de teknolojiyi geliştirip globale e, satabiliyorsak, öyle bir setup kurabilirsek en ide- ideali bu. Bizim mesela kurduğumuz şu anki yapı birçok başarılı Türk şirketinin yaptığı gibi Teknokent Ar-Ge merkezi olup Türkiye'de e, Ar-Ge ekibini Türkiye'de tutup globalde satış ekipleri, partner kanalı, headquarter'ı globale taşıyıp oradan global yatırımlar almak. Biz Amerika'dan, İngiltere'den, İsviçre'den, Singapur'dan, Dubai'den yatırımlar aldık e, venture capital fonlardan. E, aslında ideal yapı bu. Buraya giderken her şirketin kendi yolu olabilir. Yani her yiğidin farklı yoğurt yiyişi olduğu gibi. Bazısı oyun şirketidir. Nerede olduğu, nereden yatırım aldığı hiç önemli olmaz. Bazısı bizim gibi kurumsal satış yapan bir şirkettir. Onun için present olmak, B iki B satışa yönelik o ülkenin dinamiklerini bilmek, o ülkede partner kanallar kurmak önemlidir. E, bazısı e, işte örneğin Dropbox gibi veya işte Spotify gibi daha B iki C'ye giden bir iş yapıyordur. Şimdi şirketten şirkete değişmekle birlikte değişmeyen şey globalde iş yapma kültürü, e, bunlara adapte olabilmek. Sadece şirketi globale taşımak değil, sadece global personel almak da değil, kafa yapınızı, mindset'i globale e, bir anlamda çevirmek. Oradaki mind shift önemli. Yani global bir şirket olarak her yaptığınız aksiyonda, her aldığınız kararda bu işin farklı ülkelere de gidebileceğini, e, ölçeklenebileceğini düşünerek bunu yapabilmek önemli. O kararları alabilmek. Bunun gibi dinamikler var. Bizim için çalışan e, bazı şeyler oldu. Yani bizim e, pozitif anlamda faydalandığımız accelerator'larda yer aldık. Amerika'da, İngiltere'de, Singapur'da keza. Buralardan yatırımcılar bulduk. Accelerator'lar özellikle globalde yatırımcı bulmak için güzel e, araçlar. Global grantlerden faydalandık. Innovate U K gibi, Enterprise Singapore gibi, e, aynı Türkiye'deki TÜBİTAK hibeleri gibi ama çok daha yüksek gelir getiren, daha streamlined ve daha kolay prosesleri olan e, grantler. E, bunun dışında tabii ki globale giderken lead generation altyapınızı iyi kurmanız gerekiyor. Hem dijital hem offline <clears throat> bir yapı kurmak gerekiyor. Hibrit bir yapı. Tabii ben biraz B iki B kurumsal yazılım gözünden bakıyorum hala. Bu mobil oyun ve benzeri şirketlerde tamamen dijital de olabilir. E, lokal başarı hikayeleri yaratıp bunu globale taşımak yine bence çalışan bir yöntem. Biraz önce bahsettiğim gibi Land and Expand modeli. Bizde partner kanal çok iyi çalıştı. Doğru partnerleri bulmak zor ama motive şekilde sizin ürününüzü sahiplenip bunu satacak, kuracak, uygulayacak, bakımını yapacak şirketler bulduğunuzda e, aslında o zaman ölçeklenebilirliğe gidiyorsunuz. E, dolayısıyla B iki B şirketler için partner kanalın önemini tekrar vurgulayabilirim. E, ve local presence, yani biz İngiltere'ye taşındık. Bizim için büyük bir karardı. Konfor alanından çıktık. Ee, burada İngiliz çalışma arkadaşlarımız oldu. Yine farklı ülkelerden çalışma arkadaşları edindik. Buranın kültürünü öğrenmeye çalıştık. Yani baktığınız zaman sahada olana biraz top çarpıyor. Yani o ülkede olmanız gerekiyor. O ülkeyi tanımanız, anlamanız, müşterilerle vakit geçirmeniz, partnerlerle vakit geçirmeniz. Hani business'ın görünmeyen tarafı buzdağının e, aslında bu kültürel taraflar. Orayı da iyi yapmanız gerekiyor. Bence bunu da biz iyi yaptık son zamanlarda. İlk başlarda problem yaşasak da. Yine bunu önerebilirim arkadaşlar için. Globale gitmek isteyen teknoloji girişimcileri için.
Çok teşekkür ederiz. Birçok girişimci için ilham verici bir hikayeniz var. Deneyimlerinizi de paylaştınız. Çok teşekkür ederiz tekrar. Umarız tekrar yolumuz kesişir. Biz merakla sizin büyümenizi izliyor olacağız.
Teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.